Hanımlar beyler merhaba, ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. 17.35 saatlerimiz bugün 29 Mart 2013 günlerden Cuma. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Canlı yayınımız başlıyor arkadaşlar. Canlı yayına başlarken sakin bir gün geçirdiğimizi sizlerle paylaşayım. Zaten bunu sizlerle grafiklerde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Çok fazla bir güncelleme yapmayacağız analizlerde çünkü zaten sakin bir piyasa var. Çok kısa vadeli fırsatlar var mı arkadaşlar? Ona bakacağız. Onun dışında çok zaten soru cevap kısmı yapmayız bugün. Sadece kısa bir özet geçeyim diye canlı yayına başladık. Gördüğümüz arkadaşlar gün içerisinde küçük fırsatlar var. Çok düşük işlem hacimleriyle çok küçük risk alarak bu işlemlerden faydalanabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok sakin, volatilitenin az olduğu bir piyasayla karşı karşıyayız. Paskalya tatili sebebiyle özellikle bu hafta yaşanan sert hareketlerden sonra bugün gerçekten de çerez niyetine yaşanan bir gün. Hani piyasa açık, hadi küçük küçük heyecan olsun diye minik minik karlar alalım şeklinde yaklaşıyorlar piyasaya. Ama lütfen bugünün cuma olduğunu, aylık, haftalık ve günlük kapanışların bugün gerçekleşeceğini unutmayın arkadaşlar. Bu her zaman için risk potansiyelini arttıran bir durumdur. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Biliyorsunuz bu hafta pazartesi günü 270 piplik bir hareket vardı. Onun dışında çarşamba günü yine 113 piplik bir hareket vardı. Dün arkadaşlar yaklaşık olarak 90 piplik bir hareket vardı. Bugün sadece 45 piplik küçük hareketlerle karşılaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi euro dolar paritesinde. Şimdi bugün için fırsat nedir diye soracak olursak arkadaşlar, günün fırsatı bakın şurada görmüş olduğunuz trend çizgisi. Tutar tutmaz bilmiyorum ama defalarca kez bu seviyeyi test ettikten sonra geri dönüşler başladı arkadaşlar. Dediğim gibi çok küçük stoplar ile şuradaki trend çizgisine yakın noktalardan giriş yapılıp hareketin devamı aşağı yönde beklenebilir. Şu an için gördüğümüz en güzel fırsat bu olabilir. Kısa vadeli olarak düşünüyoruz arkadaşlar saatlik grafiklerde. Tepe noktasını şurada görmüş olduğunuz ayın 28'i saat 18 diyor. Muhtemelen evet saat 17 civarlarındaki tepe noktasıyla şuradaki bugün sabah saat 3 diyor. Yani saat 2'deki tepe noktasını birleştirdiğimizde zaten karşımıza şu şekilde bir trend çizgisi çıkıyor. Arkasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, şunu da sayarsak 7 ama şunu saymayalım. 6 kere en azından test ettik bu seviyeyi ve buradan geri dönüşler başlıyor. O yüzden yönümüz bu seviyenin altında aşağı doğru devam edebilir. Şu anda görünen Fırsatçık diyelim artık biz buna. Bu seviyeden faydalanabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Onun dışında Euro dolarla ilgili çok çok fazla bir şey yok, söz konusu değil. Buranın üzerine çıkarsak yine küçük yukarı doğru fırsatlar yine karşımıza çıkabilir. Bu seviye kırılırsa yukarı yönde. Buna dikkat edin. Belki buranın kırılmasını bekleyebilirsiniz eğer ki sizin yönünüz yukarıysa, ki ben hala net olarak bir yön tayin etmenin doğru olduğunu düşünmüyorum şu an için. Bir trendten söz edemeyiz. Özellikle zaten orta ve kısa vadede aşağı trend devam ediyor. Kısa vadede ise şöyle bir 28'lerin üzerinde olduğumuz için biraz bir tedirginlik var bende. Ama 28'lerin altına inersek bu tedirginlik de ortadan kalkacak. Çünkü kısa vadeli aşağı trend devam edecektir diyebiliriz eğer 1.28'in altına inersek. Tamamdır. Bunu da paylaşmış oldum sizlerle. Euro dolarla ilgili yukarı hareket için herhalde şöyle bir 28.40'ların 42'lerin üzerine çıkmamız gerekiyor ki ancak o zaman 28.60'lar gibi sonrasında ise hangi seviyeydi bu? Şuradan bakalım. 28.93, evet 28.93'e doğru hareketler ile karşılaşabilelim. Tamamdır. Bunu söyleyebiliriz Euro dolar paritesi için. Şuradaki trend çizgisine, morla çizmiş olduğumuz trend çizgisine dikkat. Buralar güzel çalışıyor. Bakalım devamı gelecek mi göreceğiz arkadaşlar. Bunun dışında başka ne söyleyebiliriz? Şu an için burada bir şey yok. Sterlin dolara geçelim hemen. Kısaca bunu da özetleyelim. Ne oldu böyle? Evet. Sterlin dolar için arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Sterlin dolarda görmüş olduğunuz gibi saatlik grafiklerde de bir şu şekilde daralan bir üçgenimiz var. Bu üçgeni aşağı doğru kırarsak zaten 1.52'nin de altında kalmış oluyoruz o zaman. Şu anda da 51.94'te parite. 52'nin önemli bir direnç olduğunu da sabah saatlerinde paylaştık. Buradaki seviyeden, yani şu anki fiyattan şöyle bir 5-6 pip, 7-8-10 pip civarında aşağı hareket gelirse sanki biraz daha 51.66'ya doğru hareket devam edebilir diye düşünüyoruz sterlin dolar için. Şuradaki mor renkli trend çizgisi ve bakın altta ve üstte şu mor renkli trend çizgisi kırılmadığı durumda ki 1.52'ye tekabül ediyor zaten kendisi de. Geri çekimin devamı beklenebilir aşağı yönde. Bunu da söyleyebiliriz sterlin dolar için 1.52'lere dikkat diyoruz. Bunun altında yine kısa vadeli aşağı doğru küçük çalışmalar gerçekleşebilir. Ama çok ciddi bir hareket şu an için beklemiyoruz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sterlin dolar için yine dediğim gibi bugün arkadaşlar take profit emirleriniz ve stop emirleriniz lütfen küçük olsun. Amacınız küçük rakamlar yakalamak olsun. Orta vadeli bir pozisyon açımı için hiç uygun bir zaman ve gün değil bugün. Onu söyleyeyim. O tip hareketleri pazartesi, daha doğrusu pazar gecesi açılışından sonra yapmakta fayda var. Altın için arkadaşlar hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü zaten çok hacimsiz yatay bir piyasa var. Birçok platformda zaten altın fiyatları şu an bugün işlem görmüyor. Görenleri de nasıl gördüğünü zaten siz de izliyorsunuz. Burada bir gap var. Yukarı doğru açılmış. Sonra bakın burada son 2-3 saattir değişik hareketler var. Şu hareketlerde de yani hacimsizlik zaten diz boyu. O yüzden pek işlem olmuyor altında da. O yüzden olur da bir deli yatırımcı çok yüksek miktarlarda alış ya da satış yapabilir endişesiyle de. O yüzden açık platformlardan bahsediyorum. Çok hızlı tepkilere sebep olabilir. Altındır bu. Düşük bir ihtimal ama yine de bu riski göze almakta fayda var. Eğer sizin platformunuzda altın açıksa bu durumda arkadaşlar izlemeye devam edin. Sadece izleyin. Herhangi bir şey yapmanızı önermiyorum. Ama genel görünüş hala 1604.77 kısa vadeli direncimiz. Yukarıda 1616-17 civarları yine orta vadeli direncimiz. Şöyle baktığımız zaman da kısa uzun vadeli direnç neresi? Bugün nereye kadar inmişiz ona bakalım. Arkadaşlar şu an için 1622'lerdeydik dün. Bugün arkadaşlar 1620'lere kadar indik. Muhtemelen önümüzdeki hafta hızlı bir çıkış olmaz ise bu direnç arkadaşlar 1617 civarlarına, 16 civarlarına gelecek ki o zaman orta ve uzun vadeli direnç şu anda birbirine çok yaklaşmış durumda. Haftaya iyice yaklaşmış olacak. Bu da güzel bir haber. En azından 1617-1616 direnci artık iyice kuvvetli hale gelecek. Bu da açıkçası aşağı hareket bekleyenler için artık risk oranını oldukça düşürecektir. Çünkü 1600'lerin üzerinde biliyorsunuz hafta başında 1630'lara kadar bir risk vardı. Uzun vadeli bekleyenler için şu anda öyle bir risk yok. 1600'lerin üzerinde artık yukarı hareket konusunda biraz daha ısrarlı olacaktır altın diye düşünüyoruz. Tabii bunun üzerinde kalma durumu derken günlük kapanışlardan da bahsediyoruz. Lütfen unutmayın. Tamamdır. D1 grafiklerde de durum bu. Dolar TL'ye bakalım. Hacimsizlik devam ediyor mu? Ne durumdayız arkadaşlar? Bir kırılma seviyemiz vardı. 10 piplik bir bölgeydi arkadaşlar. Buranın üzerine yukarı hareket bekliyoruz dedik. Sabah saatlerinde burası bir kere test edilmişti. Yine bakın kapanışlar sürekli olarak 80-78'in üzerinde kalmaya devam etti ve yukarı doğru gene 23 piplik bir tepki verdik. Dolar TL için de bugün artık yeni bir fırsat yok. Şu aralık kırılmadığı takdirde yukarı tepkiler verme potansiyeli hala var ama kısa vadeli olarak aşağı dönüş sinyalleri biraz daha kuvvetlenmeye başlıyor sanki. Eğer zaten kapanış da 80-78'in altında olursa muhtemelen biraz daha aşağı hareket etme potansiyeli olacaktır. Yine de pazar gecesi açılışını beklemek en sağlıklısı diye düşünüyorum şu an için.
Dolar TL'de. Sevgili arkadaşlar, çok acil bir sorunuz var mı? Varsa hemen buradan sorabilirsiniz. Foreks 24'e gerek yok. Ben bu arada zaten soru var mı diye hemen bakacağım. Yoksa arkadaşlar platform üzerinden sorabilirsiniz. Çok acilen. Kısa vadeli bir soru olsun yalnız. Uzun vade ya da orta vade için bir şey söyleyemeyiz şu anda. Sağlıklı olmaz. Çok acil bir paritede işleme girmişsinizdir. Çok ciddi bir beklentiniz vardır. Kurtulmak istiyorsunuzdur. Ya da bir kar vardır. Hangi seviyelere dikkat ederim diye sorabilirsiniz. Evet, sanırım yok arkadaşlar herhangi bir soru. Yani söyleyeceğimiz başka da bir şey yok. Hani piyasayı birazcık izleyelim istiyorum beraber ama piyasada çok sakin olduğu için hani izlenecek bir durum da söz konusu değil şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Serdar Bey dolar Japon yeni demiş. Hemen ona bakalım kısaca. Dolar Japon yeni için ne söyleyebiliriz diye. Dolar Japon yeninde aşağı doğru kısa vadeli bir trendimiz var. Serdar Bey. Muhtemelen bugün içinde bir de şu 4 saatlik grafiklere bakalım. Burada da zaten şu seviye önemli bir dirençti. Üzerine çıkamazsak geri çekilme gelir demiştik. Bu hafta ortasında ve ayın 27'si yani çarşamba günü buraya kadar çıkıp zaten geri dönüş gerçekleştirmiş. Beklentimiz karşılanmış. O yüzden geri çekilme gelmiş durumda şu anda. Ben yukarı hareket konusunda çok fazla ısrarcı olunmasını düşünüyorum şu anda. Günlük grafiklere bakalım. Burada da 93.53'ler kuvvetli bir destek konumuna gelmiş durumda. Arkadaşlar mutlaka önümüzdeki hafta şu 93.50 civarları kuvvetli bir destek olacaktır. Karşımıza çıkacaktır. Bu seviye kırılırsa aşağı hareketin devamı gelebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Çünkü bu aşağı hareket gelirse arkadaşlar emin olun biraz daha 93.50'lerin altındaki hareketli ortalamamızın buraya çıkacağını tahmin ediyorum. Özellikle salı günü civarları. Salıdan önce gelirse bir miktar daha hani 93.36 civarlarında da 93.40'lar da olabilir bu destek seviyesi. Yani 93.50-93.30 arasında altında bir günlük kapanış muhtemelen pariteyi daha aşağı taşıyacaktır. Ama eğer bunu yapmazsa uzun vadede yukarı doğru trend devam ediyor olabilir. Şu anda uzun vadeli görünüm bu. Ama orta vade ve kısa vadede çok fazla yukarı hareket potansiyeli şu anda söz konusu değil. Hafif düzeltme hareketleri olabilir. Bu da ancak 93.27 civarlarına kadar ancak olursa olur diye tahmin ediyorum. Bugün için çok ciddi bir çıkış beklemiyorum açıkçası. Hafta sonu riskini de göze almanızı asla önermem. Özellikle Avrupa'da bu şekilde karışıklık varken hafta içinde 200-300 piplik hareketler, yani bir günde 200-300 piplik hareketler, gerçi 300 demeyeyim de en az 200 pip hareketler olabiliyor. Böyle bir haftada çok fazla önermiyorum hafta sonu riski almanızı. Çünkü hafta sonu yine bir yerlerden bir açıklama gelip bir anda her şeyi allak bullak edebilirler. O yüzden genel görüşüm şu anda parite için çok kısa vade düşünüyorsanız 93.90 üzerinde yukarı doğru ancak 94.25-27 civarlarına kadar bir çıkış olursa olur. Sonrasında tekrar geri çekilmenin gelme potansiyeli biraz daha kuvvetli. Kısa vadede yön aşağı olmaya devam edecektir. Orta vadede, uzun vadede ise 93.50 93.30'ların altına inilmeden bu aşağı hareket desteklenmez. Onu da söyleyeyim. 93.50'lerin altı artık önümüz iyice açılacaktır. Kısa vade aşağı, orta vade ya da uzun vade yukarı diyebiliriz şu an için. Tamamdır Serdar Bey, umarız yardımcı olabilmiştir. Artık kararı kendiniz vereceksiniz tabii ki. Alış satış noktalarını kendiniz belirliyorsunuz. O konuda bu analizler umarım size de yol göstermiştir. Peki arkadaşlar, Euro dolara baktık tekrar kaçtayız? 28.16'dayız. Direnç noktamız şu anda 28.21 civarlarında arkadaşlar. Hatta 22 civarlarında şuradaki morla çizmiş olduğumuz çizgi. Bu çizginin altında kaldığımız sürece, bakın çok kısa vadede konuştuğumuz için size de çok kısa bir, ya daha doğrusu yakın bir direnç noktası belirtmek istedim. O direnç noktası da şu anda görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak 28-22 civarlarında. Altında kaldığımız sürece geri çekilmeler şöyle bakın 28'lere kadar, 28, evet 21-28.00'a kadar gelebilir. Ama bu kadar da ısrarcı olmayın. Hani küçük karlar gördüğünüzde kapatın bence bugün ve hafta sonunda şöyle kafanız rahat bir şekilde girin. Çünkü haftaya dediğim gibi arkadaşlar çok işimiz var. Tamamdır. Haydi bakalım. Benden bu kadar şimdilik. Yeni bir güncelleme, eğer fiyatlar bu şekilde yatay hareket ederse herhalde web sitesi üzerinden de yapmam ama sert bir hareket olursa ve diyecek bir şeyimiz varsa bunu da yazar sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Oldu. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese güzel bir hafta sonu. Hoşça kalın.